Ne oluyor ya? Niye millet toplanmış?
Köyümüzü satın almaya gelmişler.
Fabrika yapacaklarmış.
Ne fabrikası bu ya?
İyi mi? Şimdi kurulu düzenimiz bozulacak ama ben dünyada satmam bakkal dükkanımı.
Acaba ne veriyorlar arazimize?
Ne verecekler yahu? Üç otuz paraya kapatacaklar işte.
İyi fiyat verirlerse ben satarım.
Ben hiç satmam.
Abla, inşallah seni bekleye bekleye ben de evde kalmam.
Ne demek istiyorsun kız? Yani ben evde mi kaldım?
Şey, bir an önce evlensen de bana da sıra gelse diyorum.
Koca delisi terbiyesiz. Ay gene geliyorlar. Gene çarpıntım bastı. Hayrola Emine Ana?
Hemen de anası olduk. Ne hayrolası kızım?
Şey yani Zeynep diyordum. Şeker kutusunu göremedim de. Hayırlı olsun diyelim mi?
Nerede? Gene vermediler kızım.
Oh yüreğim ağzıma gelmişti.
Yürü ana gidelim, yürü yürü hadi.
Ay, bir kaşık ayran bana kaldı bayram. Bir kaşık ayran bana kaldı bayram.
Yahu Bayram, o hengamede unuttuk. Ne oldu senin o iş?
Yine kızı vermediler.
Yaşa be Bayram!
Biz kazandık, ne haber?
Yürüyün, muhtardan paramızı alalım.
Ulan Bayram, bir türlü beceremiyorsun şu işi. Senin yüzünden gitti paralar, yakında iflas edeceğim.
Tamam Numan Ağa. Bu köydeki temsilcimiz sizsiniz. Karşı köyde sizin tanıdığınız, bizimle anlaşacak kim var acaba?
Benim bildiğim bir Sait Ağa var.
Bu gece misafirim olun hele. Yarın gider Sait Ağa ile konuşursunuz.
Tamam. Köylüyü bizden daha iyi tanırsınız. Ne dersiniz? Bizi uğraştırırlar mı?
Kim? Bizim köylü mü? Zaten hepsinin bana borcu var. Arazileri ipotekli.
Ağam, bir tek Bayram'ın borcu yok galiba.
O kolay canım. Her şeyin bir yolu yordamı vardır. Hallederiz.
<laughs> Güzel. Bir an önce işe koyulalım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Rahatsız etmiş olmayayım.
Ettin edeceğin kadar. He Ayşen, gelişinin sebebi ne karga bokunu yemeden?
Hiç. Rüyamda gördüm de.
<laughs> Ne var o çıkında?
Börek.
Börek mi gördün rüyanda?
<laughs> Hayır seni.
Pek hayra alamet değil.
Buyur, acıkmışsındır. Ellerimle pişirdim.
Eyvah!
Dur ben besleyeyim.
Nezleyim, yaklaşma.
Ha, anladım.
Maşallah pek de anlayışlı. Ver şu böreğin tadına bir bakalım.
Ay ne güzel çiğniyorsun Bayram. <laughs>
Sen de ne güzel gülüyorsun.
Senin gülüşünün yanında benimkinin lafı mı olur? <laughs>
Eline sağlık, börek idare eder. Hadi köye dön. Anan merak etmesin.
Döneyim ama bir kere öp beni Bayram.
Niye, bayram mı ki?
Benim bayramım sensin Bayram.
Yok, öpmem.
Niye?
Kazayla omuzuna dokunsam bayılıyorsun. Öpsem mefta olursun herhalde.
Ay gene beni reddetti. Ne olacak benim halim? <laughs>
Fabrika sahasına giriyormuş ha? Bütün köy mü yahu?
Hemen satmayalım. Düşünmekte fayda vardır.
He, he, he.
Muhtarla baş başa konuşalım da sonra karar veririz.
Ee,
Bu Numan Ağa'ya güven olmaz.
haklısın.
Sizin köylüler düşüne dursun. Gidip karşı köyde de tezgah kuralım.
Sait Ağa yardımcı olur. Muhtar götür beyleri. Selam da söyle.
Tamam, buyurun gidelim.
Ne oldu ha? Kimse satmaya yanaşmıyor.
Düşünüyorlar. Birazdan tek tek gelirler.
Merak etme. Köylü kısmısı işte. E tartacak, biçecek ama sonunda satacak.
Ee, karşı köyde de bir tezgah kurmak lazım. Malum, ne kadar arazi satın alırsak payımız o kadar yükselir.
Haklısın. Muhtar, beylere yardımcı ol, karşı köyün ağasına götür.
Numan Ağa'yı tanırım. Bize yardımcı olur. Hadi buyurun gidelim. Buyurun.
Yahu bu İstanbul'daki Tektaş Holding'in müteahhitlerinden Yaşar Bey değil mi? Hı? Ne arıyor burada?
Yahu bu Ankara'daki çok holdingin müteahhitlerinden Ferruh Bey değil mi? Ne arıyor burada?
Merhaba.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Hürmet ederim Yaşar Bey ya. Hayrola? Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Civarı şöyle bir kolaçan etmeye gelmiştim. Ya siz?
E, ben de, ben de. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Allah Allah. Ne işi var acaba burada? Hayırdır inşallah.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Vay namussuzlar. Bizden evvel davranmışlar.
Bizim de faaliyete geçmemiz lazım patron.
Hemen bir tellal bulalım.
Hadi bakayım, çabuk koş.
Öteki firma faaliyete geçmiş bile beyim.
Allah kahretsin, nereden haberler oldu?
Bir şeyler yapmalıyız.
Hemen tellalı bulalım.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! Malınızı yok pahasına vermeyin! Karşı köyde Sait Ağa tarlanıza yüzde on fazla veriyor. Duyduk duymadık demeyin!
Yahu Sait Ağa'ya bak, yüzde on fazla veriyor.
Numan Ağa göz göre göre yüzde onumuzu deve edecekti.
Ben size demedim mi bu Numan Ağa'ya güven olmaz diye?
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! Malınızı yok pahasına vermeyin! Karşı köyde Numan Ağa tarlanıza yüzde on fazla veriyor! Duyduk duymadık demeyin! Duyduk duymadık demeyin!
Numan Ağa'ya bak, yüzde on fazla veriyor. Ama biraz sabırlı olmakta fayda var.
Benim Numan Ağa'ya güvenim sonsuzdur. Ona danışacağım. Bir gidip fikir almayı düşünüyorum.
Yahu tarlaları sattık diyelim. Sonra ne yapacağız?
Ondan sonra kümessiz kaz gibi ortada dönüp duracaksınız.
Ha? Sen satmıyor musun?
Satmazsam ne olacak? Kıyamet mi kopar? Hem ne diye satayım? Satmayacağım.
Heh, işler düşündüğümüz gibi gitmiyor.
Köylü tedirgin. Onu toprağından ayırdın mı sudan çıkmış balığa döner.
Onları ikna edecek başka bir şeyler bulmalıyız.
Tamam. Yarın sabah hoparlörleri takalım. Marşlar da çalalım.
Baş üstüne.
Arada konuşma yaparız. Ben konuşma metnini hazırlarım.
Evet evet. Bunu iyi akıl ettiniz.
Teşekkür ederim.
He, konuşmayı ben yaparım. Hitabet kabiliyetim kuvvetlidir.
<laughs> Aslan muhtar.
He? Ana! Hele aç şu radyoyu. Gene ihtilal mi oldu ne?
Pek muhterem Sarıkavak köylüleri. Allah zeval vermesin. Devletimizin büyükleri her bir şeyi inceden inceye düşünmüşlerdir. Hükümetimiz toplu konutları beşer onar kat apartmanlar olarak dikiyor hamdolsun. Yalnız bir toplu konutta yüzlerce daire var. Evet, yüzlerce daire. Her apartmana bir kapıcı lazım. Bunlar boş, sizleri bekliyor.
Acele ederseniz bir apartman kapıcılığı kapar, yakın bir zamanda köşeyi dönersiniz.
He ya!
Karılarınız gündeliğe gider, kısa zamanda zengin olursunuz. Böylece refah içinde yaşarsınız. Zaten karılarınız tarlalarda çalışmıyor mu? Zengin evlerinde yüksek yevmiyeyle çalışır. Kadın erkek çalışmalıyız ki memleket kurtulsun.
Aziz köylü vatandaşlarım, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz ilgiyi karşılıksız bırakmayacağız. Son müjdemizi açıklıyorum. Arazinize dünkü fiyattan yüzde elli daha fazla vereceğimi ilan ediyorum.
Kapıcılık deyip de geçme arkadaş.
Doğru. Benim bir asker arkadaşım vardı. İstanbul'da kapıcıydı. Altında arabası, beş dairesi vardı.
Ben de duydum. Eğer bir kapıcılığı garanti ederlerse bu firmaya satarım arkadaş.
Aha.
Ben de satarım. Kahvecilikten iyidir.
Tabii.
Fazla düşünme vatandaş. Bize gel bize.
Malını bizim firmamızda değerlendir.
Para nakit. En güvenilir firma biziz.
Vur davulcu davulu.
Köyde davullar çalıyor ana.
Yine bir düğün vardır muhakkak.
Tamam, Ayşe'nindir bu düğün. Helal vallahi Sait Ağa'ya. Sonunda kızını kakalayacak birini buldu.
Elini çabuk tutsaydın o kızı şimdi sana alırdık.
Aman düşman başına öyle kız be ana. Neyse ben bir an önce gidip Sait Ağa'ya bir hayırlı olsun diyeyim.
Hı. Hı.
Ne?
Hii, ay sensin Bayram. Ay.
Yok babam.
Ay çok şakasız. <laughs>
<laughs> Öyleyimdir. Tebrik ederim Ayşen. Evleniyorsun ha?
E, evlenmek mi? Elif, ay koş bana bir şeyler oluyor.
Elif koş!
Ah, ne oldu? Yine bayıldı mı?
Bu kız da amma illetli ha. Vay bunun kocası olacak kişiye. Böyle her aklına estikçe bayılır mı bu?
Siz buyurun içeri. Ben ablamla meşgul olurum. Babam sizinle görüşmek istiyordu.
İyi. Bir de hayırlı olsun derim kendisine.
Ah, ah Bayram. Ah.
Köy bayram yerine döndü. İşler açılacak.
İnşallah ikimiz için de hayırlı olur ha.
İnşallah.
Oo, buyur Bayram, hoş geldin.
Hoş bulduk Sait Ağa.
Otur, otur.
Eh, hayırlı olsun.
Sağ ol Bayram.
Çok iyi bir seçim yapmışsınız. Biraz karta kaçmış ama idare eder. Çok utangaç canım.
Te- teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ha tabi, hatırladım sizi. Ben Numan Ağa'ya giderken siz bizim köye gidiyordunuz.
Tamam tamam. Sen şimdi söyle bakalım. Numan Ağa'yla anlaştın mı?
Yahu ne gezer? Numan Ağa Nuh diyor, peygamber demiyor.
O halde benimle anlaş.
Herife bak, öteki kızını da dehlemeye çalışıyor. Enayi sandı beni galiba.
Bir düşüneyim. Çünkü bu istikbal meselesi. Sait Ağa, hadi bana müsaade.
Ha, kahveye uğra. Bir de muhtarla konuş. Sana diyecekleri var.
Yoksa muhtar da mı kızını bana vermek istiyor? <laughs> Allah Allah!
Bizim buraların en inatçı adamıdır. İyi geçinmek lazım.
Ne? Sen inatçısın ama ben senden daha inatçıyım.
Şuraya at bakayım imzanı.
Şşt, bayram geliyor.
Hayırlı olsun.
Onu mutlaka kandırmamız lazım.
Evet.